Krallar nasılsınız? Ben de iyiyim amına koyayım. Dedim bir PUBG indireyim amına. Şunu nasıl kapatıyorduk lan? Dedim bir PUBG indireyim, PUBG oynayayım. İndirdim, hesabı kurdum. Amınım en son 5 yıl önce oynadım. Her zaman atladığımız yer Circipul'a iniş yapalım. Bakalım. Büyük ihtimal çok iyi oyuncular olmayacak da öylesine oynayalım dedik. Açıklamada Discord, Miscord bir şeyler var. Haberiniz olsun. Kick var. Bu ne amına koyayım? Yön kontrol için kaydır. Niye? Ha. Kick mik var. Oraya bir girip size zahmet bir takip edin ya. Hani olmuş yani, anladınız mı? Bedava. Yani para falan da yok. Discord'da gelin üye olun çıkın amına koyayım. Böyle beklemenize falan gerekecek bir şey de bir durum da yok. <clears throat> Bakalım oğlum bu Circipul burası değil ki amına koyayım. Ha şu orasıydı, biz buraya indik. Neyse. Usta. Üst seviye çanta. Allah bereket versin amına koyayım. Enerji, motosiklet kabı. Bu ekran yüklenirken de Instagram'da gezerken bir tane genç bacımız. Oğlum ne oldu amına koyayım? Neyse bir tane genç bacımız video atmış. Altına yorumlara baktım, tamam mı? Amına koyayım 60 yaşındaki kavat pezevek. Of yerim, yutarım, yalarım. Çorabını çıkar ver sat lan siktir amına kodumun adamı ya. Tiksiniyorum böylelerini amına koyayım. Evde de karısı şey yapınca buna iki güzel bir şey söyleyince tersler amına kodumun çocuğu. Amına kodumun kurbağaları ya. Sanki bana Senegalli aslan amına kodum. Amına koyayım burada kimse yok. Şu arabaya bineyim de kavatların olduğu yere bir gideyim ki çatışayım amına koyayım ya. Ananı sikim biri var. Ne koydumun çocuğu. Korkuttun beni. Bunun arkadaşları falan var mıdır? Sikerim arkadaşlarını. Yürü gidelim. Poçinki'ye geldik. İnşallah Poçinki'de bir tane kavat buluruk da öldürürüz amına koyayım. Sıkıldım lan. Hiç sevmem loot yapmayı da. Aha gördüm bir tane kavat var. Gel lan buraya. Niye kaçıyor usta? Yani ne amına koyayım? Biz adamı sikiyoruz mu? Çatışsana amına koyayım. Nasıl elimi kolumu sikeyim ya. Amına kodumun gitti seni.
Güzel. Bir tane kavat var, dur. Bot lan bu amına koyayım. Bir tane daha var. Yo, benim sesim. Kodumun motoruna binelim. Amına kodumun drop'u iniyor. Kimse geliyor mu diye bakıyorum da gelen giden yok amına koyayım. Sizin de arkadaş grubunuzda kız gelince götünü başına dağıtan kavat çocukları var mıydı arkadaşlar? Onu bir yazın amına koyayım. Gelince mesela kız geliyor ya amına. Yani ortama kız dediğim yani herhangi bir kadın. Sadece kızlar değil. Ya amına koyduğumun botu ya. Gerçek adam yok mu? Neyse. Kız geliyor. Bize sallıyor. Etrafındakilere sallıyor. Amına koyayım ne oldun yani? Sen öyle yaptın diye kız sana verdim amına koyayım. Ne kadar akıllısın sen. Gel seni bir sikeyim. Amına koyduğuma bak. Bu da mı bot lan? Bu da bot. Amına koyayım niye normal adam gelmiyor bana? <clears throat> Bir tane daha drop iniyor. Orada adam olur inşallah. Amına koyayım bir tane adam gösterin ya. Sikeyim böyle oyunu ama. Şu pezevenk arabasıyla o drop'a da gidelim. Şuna bak hele amına koyayım. GTA San Andreas'te biz bunu zıplatıp kız tavlıyorduk amına koyayım. Bu ne amına? Ya ananızı sikeyim. Kimse yok mu ya? Ha, buna da alışamadım. Ver lan avcı kamuflaj. Dur lan birincide bir şey var dur. Amına koyayım bu neydi ha? Ver bunu. Onu da ver. Bir şeyler ver amına koyayım işte tamam. Tamam aşırı tehlikeliyim usta. Lan biz bunu 6 sene önce şu AVM'yi bulunca ucunu götümüze sokuyor. Yok öyle bir şey amına. Anam bir tane kavat var lan. Neredesin ah bir görsem seni. Buna koyduğumun iti ya. Kodumun botu. Korkuttun amına koy. Neyse alana doğru gidelim. Belki orada 2-3 kavat bulur öldürürüz.
Lan amına koyayım, AVM bulduk adamı göremiyoruz amına koyayım ya. Eskiden şunu bulunca var ya. O zaman anlamıyorduk, durumumuz yerinde değildi amına. Oğlum amına koyayım şuna bak ya. Ben AVM ile bunu mu öldüreyim amına koyayım? Anca koşuyor, bir bok yaptığı yok ki bak. Bu ne amına koyayım ya? Ha bu arada izleyenler hakkınızı helal edin. Ben herhalde bu videonun başına artı 50 kill falan yazacağım. Bilmiyorum, sohbetimiz muhabbetimizi herkese duyurmak için böyle etkileşim yolları falan. Anladın mı usta? Yani 50 kilo aldığımıza değil. Ha ne olur? Adam olsa adam görsek alacağız amına koyayım da göremiyoruz. Yani bu benlik bir sorun değil. Bu oyunluk bir sorun. Sövecekseniz oyuna sövün amına koyayım. Dostlar bir de bir şey soracağım size. Düğüne gider misiniz? Düğünü sever misiniz? Düğüne gittiğiniz zaman oynar mısınız? Bunu ben merak ediyorum. Çünkü sadece ben mi sevmiyorum amına koyayım bu Ne oldu oğlum? Ben mi sevmiyorum bu dürümü? Dürüm ne amına koyayım? Bu düğünü sadece ben mi sevmiyorum yani usta? Ben düğüne gitmem. Düğünde de hiç oynamayı da sevmem. Kendi sünnet düğünümde bile oynamadım amına koyayım. Sünnet düğünümde olmadı ki amına koyayım zaten. <laughs> Amına. Lan kimse yok mu oğlum? Çıkın da bir amına koyayım. Hah biri var. Tamam. Tamam. Sesimi duydu hemen. Hızır gibi yetiştiler. Olaya dahil olmaya geliyorum. Sakin. Geliyorum. Gördüm seni. Sen gerçek adam mısın lan? Şerefsizim Allah'ıma gerçek adam herhalde. Yatıyor matıyor. Anasını sikeyim. Özürlü müyüz biz amına koyayım? Güzel bir HS. Başka? Ah. Ya senin ben kafanı sikeyim ya. Dur lan. Siktir. Vallahi video yarram gibi oldu. Kusura bakmayın dostlar. Atacağım mı? Atacağım amına koyayım. Çünkü ben mesai harcadım. Kaçtı da video Dur lan. Ha. Yani öyle. Artık muhabbetimizi izlersiniz amına koyayım. Hep oyun mu izleyeceksiniz benden? Relax, calm down baby. Yani burada botla oynadım diye beni siktir edecek haliniz inşallah yoktur amına koyayım. Ne yapayım? Ha siktir ederseniz de bu benim umurumda mı? Tabii ki umurumda amına götümüze parmak. Öyle bir şey yok ama. Of çık sen de çıkacaksan ya. Haydi oğlum eskort parası. Eskort parası mıydı lan? Ya dur çorba para. Ha bir tane kavat çocuğu gördüm orada dur. Bak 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 birbirlerine koşuyorlar mallar bak. Oğlum takım mı lan yoksa onlar?
Ananı sikim, bunlar gerçek mi lan? Ananı sikim, sen nasıl ölmedin? Kanka bunlar herhalde gerçek diyecektim de mal gibi bak hala amına koydum salaklar. Ula. Escort parası çıktı. Winner winner chicken dinner. Vallahi kusura bakmayın. Amına koyayım. Ha devam ederiz. Kasarız bir şekilde. Amına koyayım. Buna mesai harca diyorsanız harcayayım. İyi bir şöyle en azından altın mıydı lan buradaki ligler? Altın, gümüş, bronz, zümrüt hangi öyle ortalama bir lige çıkıp orada video atmayı düşünebiliriz. Niye düşünmeyelim? Beynimiz var usta. Kendinize cici davranın. Bir de amına koyayım boş video falan videoyu falan sövecekseniz eğer falan yapmayın öyle şeyler amına koyayım. Ha sövün ama fikrinizi sikmeyeyim, o şekilde de sövmeyin, tamam mı? Haydi esenlikle.